Bas ondan sonra aşağıya.
Ay sanki bilmiyoruz. Açmıyor ki, ben şey yapıyorum. Aç kapıyı açsana.
Ya zil çalıyor zil.
Oradan seslen seslen, o direniyor, telefon ediyor sana. O, seslen de şey yaptı, kapıyı yitilesin.
Alo. Ya açılı kapı hadi açılı.
Yitile açılsın yitile.
Alo.
Ay. Ulan salak ya.
Oho sen boşuna duruyorsun orada ben seni gördüm.
Ya duruyorum basıyorum. Kapı çat ediyor, o, o telefon elinde bekliyor. Tövbe yarabbi ya. Kıymet asansöre bir ikiye bas.
Ne?
Al.
Asansöre binmedim ki.
Nerede? Bin bin. Şurada hemen aç.
Ha, gereksiz o.
Aman sen de ha.
Ben asansör sevmiyorum.
Ya yorulmuştursun belki Kıymet.
Ben yürüme daha iyi.
Hey canım he.
Asansöre niye basayım?
Oo, buyurun buyurun. Tek mi geliyorsun?
Selamünaleyküm.
Hani Ahmet?
He? O yok ki.
Hani Ahmet?
O sabahtan çıkıyor, akşam giriyor.
Aa, buyur. Gel. Gel gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin. Ayakkabılarını içeri alayım.
Hoş bulduk. He? Çalıyorlar mı?
He? Geç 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 geç.
Çalıyorlar. Ne edin dayı?
Oo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kıymet dayısının e, gelini. Beyimin dayısının gelini.
Ya oradan gördüm, kapıyı aç dedim, daha ne telefona sarılıydı.
E tamam ha, sus ne misin?
E, sarılayım ey.
Hoş geldin.
Sağ telefona sarılayım, ne var yani?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kapıya, kapıyı bir orada.
Ben orada nasıl gördüm? Orada mıydın abi Kemal?
Soy üstünü şey.
Ben oradan gördüm seni.
O bekçi birisi gelecek dedin ya, artık daha nöbet tutar.
Hmm.
E, bu öyle. Bilmiyor musun kıymet? İnsan Ahmet'i de getirir ne?
Yok evde, yok. O sabahtan, sabahtan çıkar akşam girer o.
E niye söylemedin?
O durmaz evde, hiç durmaz.
Aman o da ha. Durmasın.
He.
O belki caminin kapılarında duruyor.
Hey canım he.
Ekmeği aldım.
Oo.
Ekmeği.
On tane alsaydım be.
Vallahi alayım, on tane alayım, ne oluyor yani?
He. Bak hele beleşçiye bak.
Yemezsin ki on tane yesen.
Beleşçiyi görüyor musun?
He, börek de koydum, köy böreği koydum.
Aa, niye ne zahmet ediyorsun ya?
Olsun zahmetini, olsun.
Ne diyor?
Börek de koydum diyor.
Köy böreği, köy sarı vurma.
Köy böreği şey yapmış. Bak ekmek almış sana. İyi sağ ol, teşekkür ederim.
Ee, şeyde, ne var ne yok, nasılsınız? Keyfiniz, haliniz nasıl?
İyiyiz Allah'a şükür, seni sormalı. Sen nasılsın?
E ne bileyim, ben de iyiyim işte, ne bileyim.
Şu, şu ışığı kapatayım da. İyi.
Öyle. Bazı iyi gidiyor, bazı kötü gidiyor.
Niye?
Tan- tansiyonu yüz gelmeyecek.
He.
Tansiyon yüz geldi mi iş bitti.
Biraz sohbet edelim ilk önce.
He, çekiyorsun.
E, nasılsın da?
İyiyim, ne yapayım?
Köylerde ne var ne yok?
İyi.
Köyden de hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun.
Oh.
Teşekkür ederim.
Ahmet'in sağlığı nasıl, iyi mi?
O hasta ya.
Niye hasta ki? Ne, neyi var?
E onun kalbinde bir mitik mi, itik mi?
Bir gözünden biliyorum, kalbi de mi?
E, kalpte de var sorun var.
E, doktora gitmiyor mu?
Gidecek ya bu düğünden sonra dedik götürelim.
He, ne düğünü?
E, onların düğünü oldu.
He, ha, tamam.
Bizim bu Ramis'in oğlunun düğünü var. Pazar günü.
Gittiniz mi ya?
Ne?
Gittiniz mi düğüne?
He, düğünü.
Aha.
Annenin düğünü e, Ataş alanda oldu onların.
He, çağırmadı bizi.
Yok, çağır, doğru kimse çağırmamış.
Niye?
E ne bileyim he, kimse şey.
E, çağırmayı bırak da şu adam hasta bir insan bir e, şey e, dayı geçmiş.
Ah, anca gelirler anca.
E, olsun olsun.
Bunların başı da şey anca gelir.
Bizi izinden genele, geleli kaç ay oldu? İki ay geçti.
Onlar da işte, onlar da kadın hastaydı. Kanser şey tedavisi e, karısı Hanife onu şeydiydi, araştırıyordu.
Kimi? Hı.
E, karı e, şeyimden e, eridi gitti. Kötü oldu.
Allah Allah. Zaten hep zayıflamıştı, hep zayıflamıştı.
He. Çok zayıflamış.
Yine öyle mi?
He, daha fena.
Ne, neredeymiş sorun ne de kanser?
Allah Allah. Ne kanser, ne kanseri mesela?
E, şey e, yok.
Göğüs kanseri mi? Yok.
E, bağırsaklarda kitle var.
Aa, ay.
O kötü ya.
Ha kaynanasın, kayna, kaynanasın gibi.
He. He, he.
Kaynanan gibi. Ya.
İşte o yüzden tedavi göre tedavi, kocası da işten eve, evden işe, onun da şeyi.
Yani kıymet ne olursa olsun bir dua almak e, çok güzel bir şey.
He.
Ama insan bir şu adam da hasta bir e, dayı bir geçmiş olsun der.
Aynen. Aynen doğru.
Yine Allah onların da şifasını versin, ne diyeyim?
Amin amin.
Yani ne diyeyim kıymet?
İşte düğün telaşı. Ama e, Sebahat abla var ya, çok zor bu iş.
Zor zor.
Bu düğün işi çok zor.
Oo, var ya <coughs> düğün var ya, varlıklı ol varlıksız ol.
Varlığın olursa senden iyi kimse yok.
Düğün olacağı zaman sanki benim şu kafamda kocaman bir dağ var.
He.
Yemin ederim düğün oldu mu hemen de bu sanki dağ kafamdan he uçup gidiyor.
Stres var, stres.
Buna diyorum ki gel biz bir Türkiye'ye bir kafa dinlemeye gidelim.
He. Evet.
Hemen düğünü yaptı mı pır buraya geliyoruz.
E, stres var. Onlarda işte varlıklı, yokluğu stresleri var.
İyi oluyor yani. Ya.
E, şeyden e, bir kere canlı olursan iyisin.
Hmm.
Canlı olmasan senden kötüsü yok.
Ya ya doğru.
Stres üst üste geliyor.
Doğru.
Ha bak o gün ki e, kınayı.
Ama Allah'tan ki iki çocuk fazla da yok.
He.
Ya bizim gibi sekiz tane olsa ne yapacak?
Sabahat abla tamam da maşallah e, çocuklar da belki ya çalıştı ya çalışmadı, onu bilemem.
Ben yine iyi başardım. Vallahi iyi başardım. Allah'a şükür.
Bizim ço- bizim çocuklar çalışıyor, çalıştılar.
Onun bir, he. He.
Vallahi var ya bizim kızlar e, yani erkek de e, kız çocuğu ya kendileri çalıştı, kendileri cehizini aldılar.
Onlarda bir gelir yok ki. E işte onun da o yok işte.
He, şükür Allah'a şükür. Hiç bana Allah'a şükür benim hiçbir onlardan sıkıntım olmadı.
Bir de Kürt, e, bir de Kürtlere bir e, şey, Kürt e, iyisini bilmiyor, cinsini bilmiyorsun.
Hmm, ya ya
E, onların dediği dedik.
ya ne güzel.
Bir kınada üç, üç kere dört kere elbise, ellişer, e, otuzar, kırkar, e, yüzer elbise olur mu hiç?
Ya. Ya şimdi e, tamam da topluma uyuyorlar şimdi. Bir adet çıkarmışlar. E, artist gibi her dakika bir elbise değişeceksin.
Bir de şey, he he, onlar parayla, onlar parayla.
Bir orada da yapıyorlar. Biliyorum kınada yapıyorlar onu en çok.
Kınada, kınada bir de e, bizim köy, ben gelin düğününde öyle bir kimseyi görmedim.
He kınada.
E, kızı şeye getirirken dansözler böyle açık bilmem ne bir şey, böyle böyle, onlar parayla bedava değil ki.
Ya ya. Oho. Ben benim kınamda nişan elbisemi giydim. O da ki nişan elbisemi de kendim diktim.
He. İyi, işte o, bunları, onların, he, onların,
Vallahi. Bu şanslı bu adam çok şanslı. Beni buldu bir. E, bu erkek işini de yaptırır bana, karı işini yaptırır.
he.
Çok şanslı.
E ben de erkek işini, karı işini bir oğlan, bir oğlana verdim mi de.
Aynen seni de diyorum zaten. Diyorum ki ikinci Sabahat.
He. E, bir oğlana verdim mi de ben, ben param yoktu, pulum yoktu, aylığım yoktu, yıllığım yoktu.
Ya evet. İyi başardım vallahi.
O da Erzurumlularla de nişanı.
Kıymet diyorum ki bir yer alırsam diyorum kıymet daha köye gitmesin.
He.
Gelsin yanıma eksin, biçsin, yesin.
Aynen. Ne, aynen.
Onun olsun diyorum. Bir şey de istemem diye.
Ne, Adapazarı tarafında her şey var.
Yanıma şenlik olsun yeter kıymet diyorum.
Herkes,
Ee, aynen.
Kıymetten başkasını istemem diyorum.
herkesi yanına alıyor.
Adapazarı'nda, Adapazarı demişsin. Ee, he.
Kıymet vurayım mı ben buna?
Yok.
Bak, nişanı e, salonda yaptım.
He.
Düğünü salonda yaptım.
Sen, sen.
Ben oğlanın.
Oo bravo vallahi.
Benim beş kuruş param yoktu. Adamın aylığı yoktu.
Ya.
Bir katlısı yoktu.
Ama neden o çalışmakla?
He, sattım, savdım.
Oh.
E, getirdim oğlanı.
Helal sana be.
He, davulu geldi.
Helal.
Ondan sonra zurnası geldi, davulu geldi.
Oh zurnası geldi.
Nişanda yine eyle, nişan elbisesi yine eyle.
Oh.
Kız çekimi yine eyle.
Oh.
Az bir para yetmemiş, Muzaffer'i öne gitmişler. Baba yerine bizim adam ne biliyor ki?
He. He.
Malın teki. Oh. Para yetmemiş. E, e para var mı? E, şey ge, ge, geliri kadar e, yapın, parayı da az harcan. Ben para mı kazanıyorum?
Ya. Ya.
Tek başıma.
Evet.
Para pul yok dedim. De babası git ondan iste dedim. Çalışa da dedim oğluna veriydi dedim.
Güzel konuş.
He.
Gittiler, vermedim parayı.
Ha.
E, parayı vereceğim sonra e, düğünden sonra bir yine bile parayı lazım.
Oo, yandın yandın.
He.
üç yüz altmış beş günde yandın ha yandın.
He. Aynen. Ver, <laughs> vermedim. Nişanda da yine kadınlar, bizim köylüler para biriktirdi.
He.
E, kira, bizim evimiz kira. Ver verdiler. Kızı, kız evine niye vereyim? Vermedim.
Ya bak zorlar.
He, ve, haberleri ne? Kendim sıkıştıran ne haber? Sok çantaya. Vermedim.
Bala, o parayla balayına mı gönderdin?
Balayına, balayına gönderdim.
Ya o kim bilir ne yaptı onu?
Ev kira, iki tane kira birikti, kiraya verdim.
Şey tabii ya ne yapsın?
Balayına gide, gittim he.
Ne yapsın? Ne yapsın? Ama bak ne güzel evlerinde aldın sonunda yani.
He.
Sen de tamam kötü niyetle de yapmıyorsun bunu. İyi niyetle bak. En sonunda gittin köye ektin, biçtin, paraları biriktirdin, pazarlara çıktın, biriktirdin, evlerinde aldın eline verdin. Helal olsun sana vallahi.
He, he, öyle işte.
Her kadının karı da değil bu.
Yok kız git.
Ha.
Ha, he.
Ya.
Gel, gelin ölsün.
Onun için ben kıymeti istiyorum yanıma.
Gelin de başımın üstüne yeri var. Gelsin koysun.
Ya.
Ve bir bir taltif etsin.
Tabii tabii.
Ne taltif ya şimdi gelin. Sen taltif edelim. Canları sağ olsun, canları sağ olsun, canları sağ olsun.
Ya bak güzel diyorsun vallahi. Bak gelin, gelin de yine e, tabii tabii güzel diyorsun.
Kötü demiyorum, canları sağ olsun. Ya şimdinin devrinin gençleri öyle.
Tabii gelin yine gelinin de iyi Allah'a şükür.
He, gel, gelsin yerisini. E, istediğini giysin, istediğini yesin.
Oh vallahi helal olsun sana.
Ben yiyemiyorum, o da yesin.
Her kana, kaynana böyle yapmaz. Sen de onlar için e, çabaladın.
Yesin yeri.
Onlar da biliyor kıymetini ama biliyorlar.
He, oğlan biliyor.
Oğlu, oğlun da çok süper iyi, gelin de iyi. Allah'a şükür.
Oğlan biliyor, oğlan.
Evet, çok iyiler.
Her akşam gelmemiş duramıyor.
Ya benim annemken annem mesela benim düğünümde salon tutmadı. Yine sen salon tutmuşsun. Aa,
Salon, e, e, nişan da salonda oldu.
dur bir. Ee, bunun iyi şansı varmış ki bu kaptı kaçtının.
E sen niye salon tutturmadın?
Dur bir. Beni kim diyor? Ben daha bir çocuğum. on iki on üç yaşında bir çocuk. Ondan sonra bu niş...
Fettanlığımız yok şimdinin çocuğu olsun.
He? He?
Fettan nasıl e, ister?
Ama şimdi televizyonlar çıktı. Her şeyi öğreniyorlar.
He.
Anasından karnından çıkan her şeyi öğreniyor.
O zaman bir şey vardı, e, radyo vardı. Radyo dinleydin, daha başka bir şey yok.
Ya.
Onda sesini işitin, onu görmüyorsun.
Dur bir. Bu nişanı gecekonduda yaptık. Ee, kınayı da gecekonduda yaptık. Düğünü de gecekonduda yaptık.
Aa,
Bu, bu beyefendi e, ondan sonra neyse evlendik. Beş ay evli kaldık. Hiç bana bir kere para vermedi. Beş ayda. Biz cuma günleri, cuma pazarı oluyordu. Çıkarıyor, al bunu eli titreyerek böyle. Karı ha bunu al da pa- cumaya pazara gidelim.
az, az para mı alıyordu?
Bunun şeyine yetmiyordu. Kız on lira kız.
Acaba az para mı?
Anneme gidiyordum şey istiyordum. Ee,
On lira değil de bunun ne kadar aylı, e, haftalık alıyordu?
vallahi ben hiç sormadım. So- sorsam da söylemez.
Haftalığını.
Bu var ya, Tam cimriye düşmüşüm ben.
<laughs>
Tam böyle.
E şimdi de cimri, ya yüzüne
He?
Abi çalışayım mı abi?
diyorum.
Ee, olsun.
Kapat.
Çalışsın.
Dur.
O da şimdi de cimri.
Küfür, küfür etme. He şimdi de cimri ama şimdi biraz sakinledi böyle sakin.
He.
Kuzu gibi oldu. Süt dökmüş kuzu gibi oldu.
O, o zaman parayı dağıtması lazım hayrına.
Kıymet sen e, yine bak e, tek başına kadın her işi yapmışsın. E, bu erkek olduğu halde hiç başaramadı yani. Başka kız alsaydı, bu başka kız e, şey aileden kız alsaydı bunu var ya tepeden tırnağa cırım cırım yırtarlardı.
E dayısının o, dayısının oğlu da öyle. E yabancı kolay mı?
Buna öyle gerekirdi. Buna öyle lazımdı.
He.
Ama hani bir laf var ya dinsizin ardından imansız gelirmiş diye.
Aynen. Ha ben de aptalmışsın, ben de salağmışsın.
Vallahi billahi bilemedik bilemedik.
Onu kapat.
Vallahi.
Yandık yandık. O işine gelmiyor değil mi?
Ben de salak. Ben de salağmışsın, ben de.
Ya!
Aynı vallahi salağmışsın.
Sen, sen onu kapat.
O adamı çekiyor.
Olsun bir şey olmaz dur. Olsun kötü kötü bir şey.
Sonra kafama vurursun, ben konuşunca kafama vurursun.
Ya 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 doğru.
E kabağı yarmış zaten belli orada.
Yoksa ben kapatacağım.
Ya elleme elleme biraz kötü küfür etmiyoruz.
Kapat diyor.
Ya kıymet işte böyle.
Niye küfür edek ki?
Ya vallahi eskiden öyleymiş.
Günah.
Bizim zamanımız öyleymiş. Ama şimdi yapa kimse yapamaz.
Ha şimdiki aklım olsa iyi kötü param da vardı.
Hiç.
Ee, ehliyet al, araba al.
Ya ben kıymet onu da
İstediğin yerde gez.
Sen mi alıyorsun ehliyet?
yaptırmadı onu da.
Tabii.
Bu kaptı kaçtı onu da
İyi be.
Vallahi alırdım.
yaptırmadı bana.
Vallahi dayı alırdım ha ehliyet.
Alırdın vallahi al- şimdi girsen yine alırsın.
Yok altmış beş yaşından sonra vermezler.
Ya.
Hayır.
Sen o kadar var mısın be?
Vallahi da sürerim arabayı, vallahi da
Dün,
Ben de
alırım.
dün, dün konu oluyordu, dün konu oluyordu.
sürdüm de hatta.
Bak altmış, altmış beş yaşını, altmış beş yaşında fazlaymış bak.
Araba sürmesini biliyorum. Sadece ehliyetim yok.
Dün konu oluyordu kaç yaşında diye.
Ehliyetin, ehliyetin olması, ehliyetin olmadıktan sonra sen arabayı sürsen de önemli değil.
He. Ya. Aha. Tabii yasak. Yasak yasak.
Yasak.
Yasak biliyorum.
Dün konu oluyordu bak altmış beş yaşından fazlaymış bu.
Ha buradan diye oraya varamazsın. altmış beş yaş, altmış dört yaşındayım.
altmış dört gördün mü?
He.
Fazla diyorsun bir de.
De, tamam da tamam da biz dedik ki altmıştan fazla dedik.
Ee, o zaman da vermiyorlar ki.
Herhalde altmıştan fazla. Sen de ha.
E, geldiğim zamanlar işte beyim çalışmıyordu doğru dürüst.
altmış doğumlu musun? bin dokuz yüz altmış bir.
altmış bir doğumlu.
Nebahat'tan bir yaş e, küçüksün.
Ee,
Nebahat altmış doğumlu. Ya. altmış.
işte adamı sayma, gel gurbete, ya kaç.
altmış, e, altmış senenin yani altmış bire doğru yani altmış bir sayılır aslında.
Ya.
Ben de o zamanlar birinci sınıfa başladım. O da yaşım büyük olduğu için erken başladım.
Aynen.
Ya.
İşte o zamanlar e, kaynana sayıyorsun, e, koca karı var, koca karıyı bakıyorsun, kaynana sayıyorsun. E, öyle işte ya.
Öyle öyle. Şimdikiler götürüp şeye neydi o? E, ha huzurevi de Altersheim deniyor bizim burada.
Huzur evine bırakıp geliyorlar. Yaşlı yaşlı kadın, bir koca karı yaşlı, çok yaşlı.
Ya.
Bu gelir görerdi devamlı babaannesi, anneannesi.
Ya ya. Ha biliyorum biliyorum onu.
He, he.
Nail Hatun mu? Ya bilmem mi kız bilmem mi?
E bakıyordum ben, baktım üç buçuk sene.
Aa, yatalak mı olmuştu?
E yataladı tabii.
Ay.
Oğulları bir sene bu, e, kuru dayı aldı, kuru amca aldı onu İstanbul'a götürdü.
Hı hı.
Kız altı ay geçmeden E, aldı geri getirdi. E dur yanınızda dursun bir kere yanınızda dursun.
Aa.
E, şey kocaman annen terliğini örtüye getirdi rahmetlik.
Hmm. Hmm.
E, şey Laz kızı. Kocaman a, annen terliğini içeri attı. Nem ne işte bir şeyi. Öyle onu bunu mahnetti. Altı ay geçmeden orada e, iki üç ay durmadan aldı geri getirdi anası.
Ondan sonra ne kadar yaşadı?
E, çok yaşadı. Üç buçuk sene baktım, ben baktım.
Oo. Wow.
Kaynanam baktı, ben baktım. Ondan sonra ne olayım orada gelin oldum. Geldim oradan bir sizin.
Yani iki tane kaynanan oldu senin.
İki tane tabii. Ha bu kadar bir şeyiniz yok mu sizin? Ha bu kadar bir paranız yok mu sizin? Ha bu gelin oldu, ha bu geline takak diye.
Oo. Yani e, hani de, ki bir insana de, denmezmiş cennetlik Allah bilirmiş. Tabii Allah bilir de yani o senin demene göre cennetliksin. Öyle diyorum.
Vallahi altından üstünden aldım baktım ya.
Ya kimse yapmaz. Kimse şimdiki zamanda.
Şey de ki, e, yok, e, Nayla Hatun derdi ki rahmetlik, e, şey Ardalı e, e, hemen çok bende.
Anasına bile bakmıyor şimdikiler. Anasına.
E, ne vereyim sana, ne vereceğim, ne vereyim? Neyin var ki ne veresin dedim ben de. Kaynanam bırakır giderdi. E, be, baban şey anneanneleri. Belki bu
Bunun anası niye bakmıyordu sen bakıyorsun sayı?
e, bakmıydılar.
Aa. Onun için anasına çekmiş bu hayırsız yine.
Ayşe Hatun da o da. Ayşe Hatun e, söyleme sahip e, pisliğin içinde kalmış karı.
Bak. Hmm. Hmm.
E, ishal olmuş kadın.
Ya.
Yaşlı ya olabilir.
Ya. Oo, ne kadar zor.
Ondan sonra e, e, öbür e, öbür kızı kızım o Mısır dediğimiz onun anası gelmiş ki Çimdüre.
He. Hı.
Boğazında üç altını var onun.
He.
Altınları böyle soyuyken çıkardıyken koca karı demiş ki e, ne diyorsun e, Anşa demiş.
Ya. He.
O yetimlerin altını demiş.
Aa.
Soyacakmış ki Allah.
Aa.
Boğazından çıkardı.
Koya iyilik yapıyor.
Ola düğülü iyilik yapıyor.
Yoksa gelmezdi yıkamaya.
Yok.
Plan yapmıştır onu altınları almak için.
Ee, hemen öyle diye de hani bırakmış karıyı bokun içinde gitmiş.
Aa.
Çimdirmemiş.
Ya ben dedim ya plan yapmıştır diye.
Ee, çimdirmemiş.
Ay ne insanlar var ya.
O rahmetli kendisi söylüyordu ağzıyla.
Oo.
İlle şey Fadime Hatun e, hanım karıydı. Sana göre belki bir kere şeydir kaynanan.
Kim? He kaynanam he.
O öyle safıdı, o öyle bir şey yapmazdı. Hiç yapmazdı.
Bunun anası mı? Kaynanam.
Yap, bize karşı yapmıyordu. Gelirdi derdi ki,
Vallahi ben iki sefer gittim. Aha yüzü ben kaynanamdan hiç memnun kalmadım.
böyle derdi.
Üçüncüye de dedim hayatta daha gitmem dedim.
O şey erken kalkmak istiyor. Üşümeden kalkacaksın onun evi.
Hortlak.
Hortlak.
Böyle derdi. Öyleler oldu. Ne yatıyorsunuz?
Ya.
Bize öyleler oldu. E ben cahil karıyım, yatacağım canım, ne diyorsun?
Hortlak da bu.
Öyleler oldu, ne yatıyorsunuz? Ben öyleliği pişirdim.
He.
E siz daha yatıyorsunuz. Sabahlık yiyeceksiniz. E ne edecek ödeyecek, ne edecek? Allah Allah ne? Öyle derdi o. Ayşe Hatun feniydi.
He.
Vallahi der.
Ayşe Hatun e, kaynanamın bacısı mı?
Dedikodu yapma burada be.
He.
He.
E?
O kör...
Dedikodu yapma be.
Dedikodu yapmıyorum ki.
Ya e, olmuşu geçmişi konuşuyor. Ne dedikodusu?
Olmuşu geçmişi söylüyor.
Ben de doğru düz tanımam ki.
Onların ölüleri. Yine onların ruhuna bir Fatiha okuyalım söyledim. Vallahi Fatiha okuyalım mı? Onların günahını niye alak? Fatiha'sını oku, geçsin. Vallahi. Evimizi billahi.
<laughs> Dedikodu yaptı yaptı Fatih okuyor.
Ruhlarına gitsin. De geçmişi kötü bir şey demedik.
İlk defa duyuyorum dedikodu edip de Fatih ok okumayı.
Ya o günaha giriyor onun.
Ya <coughs> iftira atmıyoruz ki.
Fatiha'sını okuyor.
Geçmişte yaşanan bir olaylar yani.
Atmıyor da günahına giriyor. Ee,
Onu konuşma, bunu konuşma, ne konuşacaksın?
Sen şimdi direkt evden mi geldin?
direkt evden gel.
Geç kalmışsın.
Niye geç kaldım?
Ya ne geci ya?
Ne edeceğim? Şey mi, gergah mı işleyeceğim burada?
Gergah. Gergah ne demek bu gergah demek?
Dant dantel de bari, dantel. Dantel işleme, kanepçem işleyeceğim.
Dantel, dantel geçti. He. Dantelde tokudum, kaneçede tokudum.
Aa. Oo, ben de öyle.
He, yaptım hepsini.
Ne yaptım ki vallahi.
Gelinleri de düzdük buraya doğru, gelinler.
Ya onlar e, e, koleksiyon, bebek koleksiyonu. Ona herkes kızıyor.
Aynen.
Ay çöpe at onları. Ya ben seviyorum.
Yo, niye, niye çıkartıyorsun?
Seviyorum. Allah Allah.
Ya, o varsın desinler canım.
Aa hiç buradan giriyor buradan çıkıyor hiç.
E onların, onların şey, canlı bir şey değil ki günahı da olan.
Beni enteres etmiyor. Vallahi. He.
Canlı değil.
Aman desinler.
Bak o, ha bu kız mı oğlan mı?
Bu mu?
İkisi de iki çift çift şeydi.
Belki.
<laughs> Ne öyle dedin ya bir şey geldi aklıma. Dur bir.
Belli değil kız ki.
Dur dur dur. Ha şurada bir tane bebek var ya bak göstereyim sana dur.
He.
Allah
Kıskanma kıskanma.
Amin amin amin.
Allah. Ver sevsin ver.
Dur dur kıymet. Ben bunu seviyorum şimdi biliyor musun? Böyle e, başörtü de taktım.
He.
Bilmiyorum ya. Ben unuttum şimdi bebekleri karıştırdım. Adını da bir aşağıda Türkan var. Türkan koyduk adını.
He.
Ver sevsin ver.
Dur dur. Bunu seviyorum.
Aynı canlı gibi duruyor ya.
<laughs>
Gözde. Ağlama ağlama.
Dur Türkan koyduk seviyoruz. Bir de böyle yaparken elime bir şey.
Hı, aşağısından.
Bir de baktım ki oğlanmış.
Erkek. Oo. Dur bakayım dur. Allah seni ne eder. Kim, kim yapmış bunu?